Aşkım karnesi kötüymüş.
Siktir et!
American, yes. Is your character black? Yo, you racist, bitch!
Nefes alma yarrak gibi nefes alma sen. Nefes alıyor amına.
Hold on, let's see that. Yes. Mm, yeah. Uh-huh. I see that. Okay.
Anytime.
Anytime, yeah.
Any place.
Okay.
I said my keys.
I thought you said T V.
Why the fuck would I say T V?
Turkey way better. I love Turkey. I love November twenty-eighth.
You are.
I love it.
You're from. Yes, fuck you, Turkey.
Turkey! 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 Turkey better.
Now give me my money, now.
Bana bakın lan. Bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satar, kim Osman Yavşan'a selam verir? Arvadınızı sikerim. Kime diyorsun lan?
Oğlum o kadar parayı nereden buldun sen?
Boş ver sen. Kantinden bir şey lazım mı sana?
Bana bir tane tost alsana ya.
dokuz lira tost, bir lira benim.
Tamam. Kaşarlı olsun.
Anlaştık.
Bana bir tane su alsana.
İki buçuk su, iki buçuk benim.
Tamam.
Bana da bir tane sandviç alsana. Sandviç on T L, on T L benim. Siktir git. Başka bir şey isteyen var mı? Gidiyorum ben.
Elraenn Ekonomi Bakanı olsaydı ne olurdu? Ülkenin hazinesiyle Twitch'i satın alırdı. Twitch'teki tüm Türk yayıncılara destek sağlayıp herkesin ülkeye dolar sokmasını sağlardı. Bunun sonucunda dolar üç lira olurdu. Doların üç lira olmasıyla Savunma Bakanı Ryan'e düzinelerce füze alırdı. Tüm Avrupa ülkelerine birer füze sallayan Ryan'e Avrupa'yı fethederdi ve Dünya Savaşı'nı başlatırdı. Dış politikayı bozduğundan dolayı görevden alınırdı ve hapse atılırdı. Savaş sonucu dolar tekrardan yirmilere çıkardı. Elraenn hem savunma hem ekonomi bakanı olup Arbileis'le verdiği taktiklerle tüm dünyaya savaş açardı. üç milyon kişilik ordusuyla tüm dünyayı kuşatırdı ve Limon Empire kurulurdu.
Evet arkadaşlar, iyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.
Yaz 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 yaz.
Abimsin. otuz beş yaşına geldin.
Hadi lan oradan, yirmi yediyim ben.
Arkadaşlar bu maymun mutsuz, geri zekalı bir hayvan. En ufak şeyden mutlu oluyor. Bak Hindistan cevizine tıkladım. Burada da bıçak var. Bıçakla bölünce bu amına kodumun oğlu mutlu oluyor. Bak böyle dans ediyor.
Sana hediye aldım.
Ne var? Çikolata mı var içinde?
Yo vallahi telefon var.
Nereden aldın lan?
Geçen gün kartını verdin ya.
Bak Elraenn'in götü de iyi. Ben bir ara baktım. Açık açık söylüyorum. Ben burada samimi yayıncıyım.
Ayıp değil mi lan? Oğlum kameradan adamın götüne bakan tenhada s**er oğlum bak. Biz de boş adam değiliz ha.
Middle finger with the five, six, ten and windows when we slide, stick, Glock out the Draco, no I'm round round, nigga with the slime, slime, shoot a nigga in his spine, spine, nigga snitch the cut time, twenty-one, we the Fox five gang, niggas getting whacked, snitching on mine, facts, back it up, back it up, two two three gon' make a nigga back it up, twenty-one, tryna.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Pardon. Kim sesleniyor diyor.
Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım.
Al sevgilim kıymi, yine paramparça kalsın yalnızlığım. Kader değil, bunu ellerinle yazdım.